Şöyle beşli grup. Beşli grup yapıyorum. Her gün bir saat uçuyorlar. Altılı, bugün altılı oldu grup. Altılı masa diyorlar ya, bizimki de altılı masa gibi oldu bak. Oh, yoruldum. Şu karşı tepeye gittim. Biraz oturdum, oradan kuşlarımı seyrettim. Saatime bakıyorum. Şimdi altı tane kuş kaldırdım. Şöyle söyleyeyim. Havada uçan tepeli sazlı dumanlının kardeşi bir. Şu iki tane boz olan kardeş. Şu miski tek. Onun bir tane kardeşi bol takladan kayboldu. Atmaca aldı galiba. Rüzgarlı bir havada. Şu an havada iki tane kuşum var. Bakın bunlar indi, yoruldu. Havadaki uçanlar kendini doldurduğu için havada kaldılar. Onlar da şimdi zaten gelirler, hedefe çökerler. Onların çok keyifli videolarını çekeceğim şimdi. Çok da uzatmaya başladılar kendini, güzel yapmaya başladılar. Bunlar, bunları her gün böyle dörtlü, beşli, altılı atıyorum. Bunlar hep hava söküyor şu yerdekiler. Sadece şuradaki benekli olanlardan bir tanesi biraz böyle on beş yirmi metre bazen fişek çekiyor. Ama çok altı dolu değil yani, doldurmadı kendini. Şu tepeli geç başlıyor oyuna. Bir iki takla atıyor ama kardeşi zaten havada. Kardeşi bakın nasıl sinek oldular şimdi ikisi birden. Onlar şimdi bayağı uçacak. Hatta yakınlaştırıyorum. Ballı olan altılı yedili gidiyor. Öbürü de öyle. Altılı, yedili, beşli kafayı kaldırıp yukarı doğru on metre çekiyorlar. Şu an havada bile on metre garantileri var yani. <laughs> Şöyle havada rüzgar vardı az önce. Rüzgar da durdu. Yavaş yavaş gelecekler hedefe. Yavaş yavaş geliyorlar. Ha, ballı olan burada zaten. Evet, ballı olan geliyor. Aferin, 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 aferin. Gel, gel. Bu ballı olan. Bir saat oldu. Havadalar. Bu da tepeli dumanlı olan, yerdeki dumanlının kardeşi. Sandalyemi de alayım şöyle. Rahat rahat oturayım. Belim ağrıdı ya. Şöyle şuraya geçeyim. Kuşlar zaten şu an kuşların üstüne doğru gelir.
Üstteki dumanlı tepeli. Dumanlı tepeli olan daha sesli şakırdıyor. Artık kendilerini iyice alçaltmaya başlayacaklar. Aferin tepeli, aferin. Bunları böyle yoracağım her gün. Ondan sonra teke alacağım. Uçurmadan olmuyor. Bol bol uçmaları lazım. Ballı inecek galiba. Bayağı bir kesilmiş. Aferin. Kuştaki sesi seviyorum ya. Yerde dört tane kuş, havada iki tane sökük kuş. En son tepeli olan iner. Çünkü en dayanıklı olan o şu anda. Yani görüldüğü üzere.
Vallahi ikisi de patlıyor. Sağlı sollu. Evet, oradan alçaldı. İnmeye çalışıyor. Yükseldiler biraz. Böyle böyle saat dolduracaklar fazlasıyla. Ondan sonra teki alacağız arkadaşlar. Aferin lan.
Arkadaşlar bazen beşli altılı böyle güzel güzel kaldırıyor kendini dumanlı olan. Ballı olan da biraz daha yeni, böyle yeni başladı. O da dört beş gün içinde belli eder artık kendini. Ballı olan biraz daha çok taze yani. Biraz daha küçük yavru. Dumanlı olan ona göre bir ay daha büyük. Yani on beş gün bir ay aralarında öyle bir süre var. Biri erken başladı zaten. Dumanlı olan biraz erken başladı diğer kuşa göre. Aferin sana be. Uuu, çok çok yükseldiler, çok. Çok yükseldiler. Maşallah maşallah. Biraz bekleyeceğiz. Abi bulutlara çıktılar ya. Böyle bir şey yok. Olması gereken de bu zaten. Şimdi de iniyorlar aşağı doğru. Bakın. Dumanlı süzüle süzüle geliyor. Bir de şunu fark ettim. Yukarıda daha böyle hayvan. Uçurucu arkadaşlar bilir. Ah, buraya gelmiş. Dumanlı da oradan geliyor. Uf. Kapattı kendini, geliyor. Yukarıda daha güzel ciğer yapıyorlar. Yani yüksekte daha takla aralarını açıyorlar. Güçleniyorlar. Geldi bak, dumanlı geldi. Ballı olan geldi. İniş yapıyor herhalde. Dumanlı her zamanki gibi durmuyor havada.
Ballı yine oradan kıstı kendini geliyor. Biraz da rüzgar çıktı ama iyi güzel. Çok şiddetli değil. Aferin, aferin. Alt taklayı ikisi de çok iyi çeviriyor. Aferin Ballı. Ballı iner. Benim tahminim. Saatime bakıyorum. Saat on bir olmuş. Saat dokuz, dokuz kırk beşten beri havadalar işte. Yani bir saati geçmiş. Aferin Ballı. Ballı da uzatacak kendini. Aferin Ballı geldi. İniyor. Hadi. İniyor. Aferin. Yine bol taklalı iniyor her zamanki gibi. Aferin. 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 Ama inemedi. Bir daha dönerse iner herhalde. Evet geldi yine. Hadi dön. Aferin, aferin. Aferin. Bir takla daha vur. Vurmadı. iki iki üç taklayla indi. Demin inecekti de. Yordu kendini. Dediğim gibi dumanlı havada kaldı. Bakalım. Ballı indi. Bir saat yirmi dakika uçtu. Dumanlı tek kaldı. Bakalım dumanlı nasıl inecek. Mesafesini uzatmış biraz. Yani bir dört beş gün sonra daha da mesafesini uzatacak. Bakın ballı pert olmuş. Bulutlarda uçuyorlar bir saatten fazla. Evet geliyor oradan.
Yani bir, bir saat, bir buçuk saat gibi bulutlarda, havada, her yerde çalışıyor. En sonunda geliyor kuşların üstüne çalışıyor. Tek kalıyor havada. Bayağı bir mesafesini açıyor. Yorgun olmasına rağmen güzel yine. Bakın ballı pert olmuş orada. Maşallah. Şuraya biraz yem atayım da hedefte beklesin kuşlar. Burada bir daha geliyor. Gerçi yüksekte. Şuraya biraz yem atmam lazım. Bu ballıdan çok umutluyum. Gitti orada patladı. Buralarda patlıyor işte. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Şöyle yemlensinler. Aferin sana. Aa, nasıl geliyorsun hedefe doğru? Aferin sana. Yoruldu arkadaşlar yani. Bir de yukarıda bayağı bir rüzgar var. Şu an kesti rüzgar. Çok rüzgarda uçtular. Aferin, nasıl yanaşıyorsun? Adam olacaksın yavaş yavaş. Hemen hemen her gün videosunu çekiyorum ben bu kuşun. Her geçen gün böyle yavaş yavaş oluyor. Bir anda böyle parlamadı. Çok güzel. Çok güzel yolda. Yine geliyor oradan. Aferin böyle. Seni ben birkaç gün daha böyle bulutlarda gezdireyim. Atmacı da yemezse seni böyle teke alayım. Geliyor telin altından herhalde. Ha, üst tele vurmasın da. Benim çok kuşum o tele vurdu. Bu telden korkuyorum. Bir daha geliyor oradan. Telin orada. Geldi. Yanaştı. Hadi hadi. Bas bas. Taklasız inmezsin sen ha. Sakın. Şş, arkadaşlar her gün videosunu çekiyorum. Her gün. Her gün taklalı inen kuş. Bugün taklasız inseydi kızardım.
Bayağı yoruldu. Bayağı yordum kuşu. Artık kondisyon yapacak. Yapacak bir şey yok. Şöyle biraz da güneş görsünler. Bu aralar boştayım, evdeyim. Şu altılı grubu söktüm. Şu taklayı dönmüş olan var içlerinde. Havada şu bozlar kardeş. Miski tek. Onun kardeşi kayboldu. Boz sabuni bir kardeşi vardı miskinin, kayboldu. Bol takladan rüzgarda kayboldu. Atmaca da almış olabilir. Bu dumanlılar kardeş. Sazlı olan zaten şu an yeni indi. Öbürü de havada bir iki vuruyor ama iki kardeşin ikisi aynı olmuyor tabi. Şu sabunilerin de biri başladı. Öbürü de başladı ama geriden geliyor. Biri ileriden, biri geriden. Biri daha fazla taklalı. Öyle mücadele.